Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün harika bir mercimek köftesi yaptım arkadaşlar. Hadi bu köfteyi nasıl yaptığımı görelim. Evet arkadaşlar, mercimek köftemizin malzemelerini sayalım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon arkadaşlar. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates. 2 su bardağı mercimeğimiz var arkadaşlar. 2 su bardağı da ince bulgurumuz var. Kısırlık bulgur. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. 2 adet limonumuz var arkadaşlar. Bir demet maydanozumuz var. Yarım demet de taze soğanımız var. Mercimeğimizi kabımıza alalım. Güzelce yıkayalım. Evet arkadaşlar, mercimeğimizi yıkadık. Tenceremize alıyoruz. Toplam 3 bardak su ilave ettik arkadaşlar. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, mercimeğimize bakalım. Arkadaşlar, mercimeğimiz pişti. 2 su bardağı bulgurumu ilave ediyorum. Ocağımı kapatıyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kapağını kapattık. Bulgurumuzu şişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, mercimek köftemizin sosunu hazırlamaya geçtik. Kusura bakmayın, malzemeleri sayarken kuru soğanı söylemeyi unutmuşum. Bir adet de kuru soğan kullanacağım arkadaşlar. Şimdi kuru soğanımızı doğrayalım. Yarım su bardağı sıvı yağımızı tavamıza aldık arkadaşlar. Soğanımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Salça ilave ederken video kapalıymış. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekledim. Güzelce kavuralım salçamızla soğanımızı. Soğanımızla salçamız bir tarafta kavrulurken arkadaşlar, bulgurumuzu ayrı bir kaba alalım.
Şöyle. Evet arkadaşlar, hazırladığım sosu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, bulgurumuzu soğumaya bıraktık. Şimdi yeşilliklerimi doğruyorum. Evet arkadaşlar, yeşilliğimizi doğradık. Şimdi köftemize bakalım soğumuş mu? Evet arkadaşlar, köftemiz soğumuş. Baharatlarımı ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, 2 adet limonumuz var. Limonumuzu da sıkalım. Evet arkadaşlar, toplam 2 limon sıktım. Yeşilimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Köfteye şekil verirken arkadaşlar eldivenle daha iyi şekil alıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, mercimek köftemiz bitti. Servise hazır. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.